Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte haftadan sonra yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün TNT tag oynayacağız. İsterseniz başlayalım. Evet, buradan TNT Tag'i hemen seçtim. Burada parkur var. Hemen parkurumu yap. Parkur olmuyor. Tamam, ben buradan nasıl çıkacağım şimdi? Ben buradan nasıl çıkacağım? Buraya kaldım. Burada kaldım. Lan adamlar geçti. Biz burada takılı kaldık. Merdiven mi var? Ha, merdiven var burada. Anladım. Burada merdiven var. Ay ama. Ay, adam içime giriyor. Düştüm. Çok zor. Parkur yapabilen vardır ya. Parkuru bitiriyor adamlar çünkü. Az önce gördüm. Az önce gördüğüm adam parkuru bitirdi. Ama hazır mıyız? Hadi. Hadi. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Daha düşmüyor. Düş. Düş. <laughs> Ananı. <laughs> Geliyor. Geliyor. Sen kimsin? Git git. Gel. Bakayım. Oo, bunlar TNT'ler birbiriyle kapışıyor. Adam iki hesaplı. Ah! Kız kız. Arkamda değil değil mi? Tamam değil. Oyun dondu. Rob yedim. Oha, adamı nereye koy attım lan? Kavga yok, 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 kavga yok. Git lan. Kavga yok. Oh, eyvallah. Ah. Tamam. <laughs> Koş. O. Orada, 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 orada.
Kaç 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 kaç. Round 3. Aa, gördüm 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 gördüm, altta altta altta, arkada arkada arkada. Gördüm. Aa bak TNT TNT. Bak. Ya oğlum şu TNT'yi ver ama. Sen kimsin lan? Yes! Attım. Adam attık. Adam ben attım. Ananı satayım. Ananı satayım. Ya neyse bir el daha, bir el daha. Oha 6 kişi var. 6 kişi mi bekleyeceğiz? Ay 6 kişi bekleyeceğiz ne alaka? 30 kişi mi bekleyeceğiz? Hop hop hop. Tamam git. Git. Hop. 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 Nasıl düşüyorum ya? Aha. Ya. Ne güzel parkur yapıyordum ama rahatsız ediyor. Lan oğlum. Merhaba. Dur TNT'nin yanına gideyim bakayım ne yapacağım. Şurada bak TNT. Oha sen niye vuruyorsun lan bana? Sen niye bana vuruyorsun ha? İn lan aşağı. Evet TNT. Atmaya deneyeceğim. <gasps> Yanına düştüm. <laughs> Aa tamam. Aa orada TNT. TNT orada dolaşıyor. Kabadaki da. <laughs> Oh!
Anan. TNT. Ya nasıl vuruyor? Ya. Ya oğlum ya, koş, ben başkasını bulayım. Buldum. Buldum. Ama çok az saniyeler var ya. Yürü. Tam verdik TNT'yi. TNT değilim. Evet, burada da bir tane adam var. Adam TNT değil. <laughs> Aa, adam TNT'lere kapılıyor. Epic Gamer. Gelme. Gelme gelme. Ananı sattığımın çocuğu. Niye bana veriyorsun? Al lan şunu. Git lan. <gasps> Abi gitmedi. Gitti. Dön git. Abla ev up oldu. Oh şükür. Run. Lan oğlum. Ya. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.